Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber fetih yapacağım. Gel lan buraya. Aha da geberdi. Rusya sıra sende lan.
Beni yanımızın hal.
Geber.
Topraklarımı geri ver. Al sana.
Hiçbir şeye yaramadı. Geberiyor.
Sek verme.
Lan. Oh be, bu da bitti. Japonya toprak ver.
Here.
Zaten alacaktım ki.
Ha ha, beni unuttu.
Çeneni kapat lan. Arkadaşlar bir sonraki bölümde İran alanını alacağım.